Tamam kanka. Kırmızı gül. Yap işte kırmızı gül be abi. Olmaz diyorsun. İlk buluşma için. Ağır kaçar. E ne abi? Ortaya bir tane koysan o da olmaz. İyi tamam kardeş o zaman. Sen kendi kafana göre yap bir şeyler o zaman. Sen çiçekçi adamsın, ben çilingir adamım. Ne yapayım, ne diyeyim şimdi sana?
Hayırlı işler Fatih.
Hoş geldin Ramiz abi.
Alp Hoca ile konuştuk az önce. Dedi işte haftaya gelsin.
Allah, ben unuttum Ramiz abi.
İyi tamam. Kaçtım ben. Bir geçerken söyleyeyim dedim be.
Bir çay söyleyeyim öyle git. Hemen bir çay alayım geleyim sana.
Ha. İyi hadi bir çayını içeyim be ama açık olsun.
Tamam abi.
Bakayım bari şuna be. Belki müşteridir. NARİN Çilingir buyurun. O dışarıya gitti de. Ben yardımcı olayım. Çiçek mi? Çiçekçi değil be burası çilingir çilingir.
Celal mi?
Tamam be ya, ben gelince aratayım seni, tamam. Tamam.
Buyur abi. Çayı.
Sağ ol Fatih be ya. Ha Fatih. Sen yokken telefonun çaldı. Önemlidir diye baktım ben, haberin olsun.
Telefon mu? Kimmiş abi arayan?
Ya Celal miymiş? Çiçekçi mi dedi? Anlamadım be ya.
Çiçekçi mi? Celal mi?
Fatih, hayırdır? Ne işler çeviriyorsun sen gene be ya?
Ne çevireceğim be abi? Çiçek sormuştum da onu söylüyordur.
Çiçeği ne yapacağım bakayım?
Yok bir şey be abi, öyle çiçek işte.
Bir şey olmasa sen böyle Amasya elması gibi kızarmazdın. Çıkar bakalım şu dilinin altındaki baklayı.
Abi söylerim ama dalga geçmeyeceğim.
Ne dalga geçmesi oğlum? Söyle bakalım hadi.
Kız arkadaşımla buluşacağım abi de çiçeği ondan sonra verdim.
Kız arkadaş mı? Vay vay vay, çapkın Fatih seni. Hiç duymadık be ya.
Abi yeni ondan.
Yeni derken?
Abi daha hiç karşılaşmadık. İlk defa karşılaşacağız, buluşacağız ondan.
O nasıl oluyor öyle Fatih?
Face'te tanıştık abi ondan.
Face'te gördüm. Hiç tanışmadın ama kız arkadaşın öyle mi?
Evet abi, ne oldu ki?
Yok bir şey canım. Hayırlı olsun. Ama dikkat et Fatih. Tongaya basmayasın.
Niye abi?
Senin sonun da bu Hababam'daki inek Şaban gibi olmasın sonra.
Nasıl yani?
Hani bunun bu arkadaşları sanki kız yazmış gibi buna mektup yazmışlar ya. E o da gitmiş randevuya armut gibi beklemiş akşama kadar. Senin de o hesap olmasın Fatih.
Yok be abi, sen de benzetecek başka bir adam bulamadın mı? Olay da bulamadın mı abi? Kalktın İnek Şaban'a ve olayına benzettin bu işi sen de abi ya.
Vallahi bulamadım Fatih. Ne yalan söyleyeyim.
Abi hem biz ciddiyiz.
Ha, ciddi olduğunu anlayabildin yani Face'ten.
Aman be Ramiz abi, sen de dalga geçme. Zaten heyecanlıyım.
E hadi iyi bakalım. Günaydın Fatih. Hayırlı işler.
Günaydın Ramiz abi.
Dünkü randevun nasıl geçti? Onu bir merak ettim de bir uğrayayım dedim sana.
Abi yemedin içmedin. Sabahın köründe bunu sormaya mı geldin?
Ne oldu lan?
Ne olacak abi? Ekildik.
Yapma ya.
Biz kız diye konuşuyoruz abi, sorma. Çiçekçi Celal benimle dalga geçmiş. O yapmış bütün hepsini. Çiçekle boşu boşuna dolaştırdı beni. Ah o Celal ah.
E inek Şaban'ı beğenmiyordun. Bak aynısı senin başına geldi.
Aynen abi ya, sorma. Neyse o Celal'e var benim de bir planım abi, sen rahat ol. Halledeceğim ben de onu ha.